Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Orijinal yayınlarının TYT Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Rasyonel sayılar test 7. Zor soruların bulunduğu test. Bismillah deyip alalım. 1. Şekil 1 ve şekil 2'deki A, B, C, D ve E, F, K, L, dikkat edin, bu ibareler hep önemlidir. Eş dikdörtgenler kendi aralarında eş parçalara ayrılmıştır. Şekil 1 ve şekil 2'de toplam en az kaç tane dikdörtgen daha taranırsa taralı alanlar toplamı 1 olur. Şimdi burası bakıyorum 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 de aşağıda 14 parça. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 14, 21 parça. Pratik hesaplamak için 14 ile 21'in en küçük ortak katını alayım. 14, 21, 7'ye böldüm 2, 3, 2'ni 3 direkt yazılır. 2 kere 7, 2 kere 7, 14, 3, 42. 42 gram mı? 42 gram olsun. Hadi gram cinsinden kareler olsun. 42 birim diyelim. Her birine. Burası 14'e bölündüğüne göre bir alan 3 birim kare. 42'yi burada 21'e böldüm. Bu alanlar 2 birim kare. Şöyle belirtelim. Buraya 3, buraya 2. Şimdi yorum yapa yapa devam edeceğiz. Şimdi taralı alanlar oranına dikkat et. Kaç tane kare taranması lazım? Eşit olması için oranın 1 olması demek. Hani 1'in 1'e oranı 1'dir ancak ya da 5'in 5'e. Yani taralı alanların toplam alanlarının 5 eşit olması lazım. Güzel. Burada x, m tane, burada n tane taransın. Şimdi dikkat et. Burada 3, 6, 9 taralı alan var. Artı. M tane daha taranıyor. Her birinin alanı 3'tü. 3M alan ekleniyor. Eşittir. Burada 2, 4, 6, 8, 10 tane alan var. N tane daha taranıyor. Her birinin alanı 2 olduğu için 2N eşitliği sağlanıyor. Nasıl yapalım? Şunu karşıya atalım. 3M eşittir 2N artı 1. Taralı alan kaç tane taralırsa en az 1 olur diyor. En az M artı N tane. Bunun en az olması için de M'nin de N'nin de en az olması lazım. N 0 olamaz çünkü M de 0 oluyor. Hiç taranmamış olmaz. Kaç tane daha diyor. 1 veririm. 2 kere 1 2 1 daha 3. Buna da 1 veririm. En küçük değeri bulurum. M artı N. Yani tarama adedi en az 2 olur. Bu nasıl bir şey böyle? Herhalde insani boyutlara çekmemiz lazım. 1 Bursa. Düz bir yol üzerinde bulunan Zekiye ve Cemile'nin evlerine olan uzaklıkları aşağıdaki sayı doğrusunda ölçeklenmiştir. A ile B arası 5 eş parçaya ayrılmıştır. Evin yeri başlangıç noktası kabul edildiği sayı doğrusunun B noktasının eve olan uzaklığı gerçekte 140 metre olduğuna göre Zekiye ile Cemile arasındaki uzaklık kaç metredir? Dikkat edin. Buranın yani B noktasının eve olan uzaklığı 2 birim. Dikkat et. 2 birim 140 metreymiş gerçek hayatta. O zaman 1 birim 70 metre diye kenara bir not düşelim.
Şu parçayı bulmak istiyorum. Bu parçayı nasıl bulurum? Tamamından burayı çıkarmam. 1 artı 1 bölü 4 5 bölü 4'tür. Tamamı 2. 5 bölü 4'ü çıkardım mı şu parça kaç eder? 3 bölü 4. Şimdi dikkat et. Bunu da 1, 2, 3, 4, 5 parçaya bölmüş. 3 bölü 4'e 5 bölmek demek 1 bölü 5'ine çarpmak demektir. Yani şu her bir parça bir tanesini söyleyelim. 3 bölü 20 birim. Bak bulduk. 3 bölü 20 birim. Birincisinden bulduk. Zeki ile Cemil arası kaç birim? 3 bölü 20'den 2 tane 3 bölü 10 birim. Birim. Şimdi dikkat et. 1 birim 70 metreydi. 3 bölü 10'u bulmak için 3 bölü 10 birimi iki tarafı da 3 bölü 10 ile çarpmak gibi düşün. 3 bölü 10 birim yani Zeki ile Cemile'nin evleri arasındaki uzaklık. Sadeleştir 3 kere 7'den 21 bulunur baba. 2 Bursa. Allah gidemedik şimdi. 3'e gelelim. Eylül büyüklükleri özdeş iki pastadan kendi pastasını şekildeki gibi 8 eş parça ayırmış ve pembe renkle taralı dilimleri yemiştir. Esra ise kendi pastasını belli sayıda eşit dilimlere ayırarak sadece şekildeki pembe renk ile taralı dilimleri yemiş. Esra Eylül'den daha fazla pasta yediğine göre Esra'nın başlangıçta pastayı ayırdığı dilim sayısı hangi olabilir? Şimdi dikkat et. Esra daha fazla dilim yemiş Eylül'den. Dilim değil pardon, pasta gram bazında. İki pastada x gram olsun. Özdeş pastalarda x gram. Bu 8 dilime ayırmış. Tamam. Bu da toplam y dilime ayırsın. Şimdi dikkat et. Esra'nın yediğini hesaplıyorum. X gram y'ye böldüğüm zaman dilim sayısına bir parça dilimin ağırlığı verilir. Dikkat et sadece pembeleri yemiş. 1, 2, 3, 4, 5 ile çarp. Yani bir dilimden 5 tane yemiş. Büyüktür. Eylül'ün yediğini hesaplayalım. Pasta x gramı 8 parçaya böldüm. Eda pembeleri yemişti zaten. Pardon Eylül 3 tanesini yer. X'ler iki taraftan da gider. 5 bölü y büyüktür 3 bölü 8. Takla attırdım mı yön değişir. 5 bölü y, y bölü 5 oldu. Yön değiştirir. 3 bölü 8, 8 bölü 3 oldu. İki tarafta birden büyük bir sayı olan yön değiştirmeyecek sayı olan 5 ile çarparsam y küçüktür 40 bölü 3. 40 bölü 3 de 13,3. Dikkat et ne diyor? Esra'nın başlangıçta pastayı ayırdığı dilim sayısı. Esra'nın dilim sayısı y'ydi. Ne olabilir? 13,3'ten küçük. 14 olamaz. 13 olur. 12 olabilir. 1 ve 2. Yani 3 Denizli. Yanaşalım baba. Başlangıçta içleri boş olmayan özdeş ABC kaplarına sırasıyla 3 bölü 4, 2 bölü 3 ve 5 bölü 6 litre sıvı eklendiğinde şekildeki görünüm elde edilmiş, yani eşitlenmiştir. Buna göre başlangıçta ABC kaplarında bulunan sıvı miktarları olan VA, VB, VC ile ilgili sıralama nedir? Şimdi düşün.
Bir kapta şu kadar var. Bir kapta bu kadar, bir kapta bu kadar. Eşitlendiğine göre az olana daha çok koyulmuştur. Demek ki nedir? En çok hangisine eklendiyse en az odur başlangıçta. Şimdi o zaman eklenen şu kısımlara dikkat et. En çoğunu bulalım. Payla payda arasındaki fark 1 ve daima payda 1 büyük. O zaman ne demiştik? Toplamı küçük olan daha küçüktür. En küçük 2 bölü 3. Sonra 3 bölü 4 yani 7 oluyor toplamı. Sonra toplamı 11 olan 5 bölü 6. Şimdi dikkat. Başlangıçta bulunan da A, B ve A. Şöyle düzgün yazamadım. Başlangıçta kaplarda bulunan sıvı hacimleri V, A, V, B, V, C. En büyük, en küçüğü hangisidir? En fazla eklenendir. En fazla nedir? 5 bölü 6. Neye eklenmiş? C kabına. O zaman C kabı en küçüktür. Çünkü en fazla ona eklenmiş. Dengelendiğine göre başta azdır demektir. Sonra 3 bölü 4 eklenmiş. O da B kabına. Demek ki başlangıçta o. En az eklenen, eşitlenen de budur. O zaman V, A diyoruz arkadaşlar. Tamam. Bir hata yapmayalım. Bir hata yapmayalım en fazla. Sonra 3 bölü 4, 3 bölü 4 A'ya eklenmişti. Özür dilerim, sırasını unuttuk bakın. Sonra VB. Ne diyoruz? 4 Denizli. Aykut sayı doğrusu üzerine 2 ile 3 tam sayılarının arasına eşit aralıklarla nokta sembolü koymuştur. 2,625 noktasını ise şekildeki gibi kırmızı renkle göstermiştir. Buna göre sayı doğrusunun kırmızı renkli noktasından 3'e kadar olan kısmı nedir? Şimdi buradan başlıyor, şöyle gösterelim. 3'e kadar gidiyor. Şurası 3. 3'e kadar aynı aralıktan kaç tane var? 2 3 arasını hep böyle bölmüş. Bir parça x diyelim. Yani kaç tane x vardır? Aradaki mesafe nedir? 2 ile 2 625 arasında 0,625 vardır. Bu mantıkla gidelim. 5x eşittir 625 bölü 1000. Şimdi dikkat et. 625 bölü 1000 var. 625 bölü 1000'lik yol gitmiş gibi düşün bunu. Tamam mı? 100 değil 1000 yazalım. Ne kadarlık yol daha gitmesi lazım? 375 bölü 1000'lik yol daha giderse toplamı 1 oluyor, 3'e ulaşıyor. Şimdi dikkat et. 375 bölü 1000'lik yol şu birimlerden kaç tanesini oluşuyor? Bir tanesini bulurum. İki tarafı da 5'e bölersem 125 bölü 1000. O zaman 3 tane daha gitmesi lazım bu yoldan. Yani kırmızıdan sonra 3'e gidene kadar 1, 2, 3 parça olması lazım. Bunun da 3 parça nerede olduğu görülüyor. 5 Ceyhan. Biraz dikkatli, zor olmayan bir soru diyebiliriz. Aşağıda verilen ABC dikdörtgensel tahta bloklarını birinci, ikinci ve üçüncü şekildeki gibi sıralanıp karşısından bakıldığında birinci, ikinci ve üçüncü görüntüler oluşmaktadır. Görüntüyle gerçek boy başkadır. Çünkü arka tarafta kalırsa görmezsin bir kısmını. Birinci görüntüdeki dikdörtgensel bölgenin 1 bölü 3'ü, üçüncü görüntüdeki dikdörtgensel bölgenin 2 bölü 7'si pembe olduğuna göre ikinci görüntüdeki yeşil renkli alanın sarı renkli alana oranı nedir?
Tek tek başlayalım. Birinci bölgenin 1 bölü 3'ü pembeymiş. Yani şuraya x dersen tamamı ne oluyor? 3x olmalı ki 3'te 1 olsun. Demek ki buraya 2x oluyor. Pembenin boyu 3x. Dikkat et, arkada kalıyor görün. O zaman sarının boyu 2x diyebilirim. Şimdi üçüncü görüntüye gelelim. Pembenin kendi boyunu bildim, sarının pardon. Pembenin de 3x. Bunun boyunu da y diyelim. Üçüncü görüntü. Görünenlere dikkat et. Sarının hepsi görünüyor. Pembenin y 2x'li kısmı görünmüyor. Yani tamamından 2x'i çıkaracağım. 3x'lik pembenin de y'lik kısmı görünmez zaten. Yeşil kapattı onu. Ne demektir? 3x eksi y. Tamam. Şimdi geliyoruz. Üçüncü görüntüdeki pembe görünen nedir? Tamamı zaten belli. Tamamını hesaplamaya gerek yok. Pembenin kendisidir altta kalan. Tamamının içinde pembenin oranı budur. Bu da zaten 2 bölü 7'ymiş. İçler dışlar çarpımını yapalım. 21x eksi 7y eşittir 6x. Bunu buraya, bunu buraya atarsak 15x eşittir 7'ye. Yani x'e 15 diyelim. 15k da diyebilirsin. Pardon, 7k da diyebilirsin çapraz değerden. K sadeleşecek zaten. 7k. Y yerine de 15k diyelim. Şimdilik burada kalsın. Bu bilgiyi kullanacağız. İkinci bölgedeki yeşilin sarıya oranı. Görüntüdeki. Yeşilin tamamı şöyle düşün. Yeşile y demiştik. Tamam öyle diyelim. Yeşile y demiştik zaten. Sarıya 2x demiştik. Şimdi tamamı y ya. 2x burada. Y'den 2x'i çıkar. Görünen budur. Dikkat et. İkinci bölgede görüntüde diyor. Yeşil bölgenin alanının yani y eksi 2x'in sarının alanına oranını soruyor. Bunu yerine yazdım çıkacak. Y yerine kaç yazacaktık? 15k, x yerine 2k, 7k. Şimdi şurada yazalım. 15k eksi 7k'nın 2 ile çarptım 14k bölü 7k 2 ile çarp 14k. Buradan 1k bölü 14k, bunlar da sadeleşecek. 1 bölü 14 aranılan cevap olur. 6 Ceyhan. Yavaş baba. Aşağıda boyutları özdeş 3 tane özel tasarımlı kolonya şişesine ait 3 farklı durum verilmiştir diyor. Çaktırmadan da bunları siliyorum. Birinci şekilde gösterilen aynı renkli bölgeler aynı miktarda kolonya almaktadır. İkinci şekilde şişenin 7 bölü 18'i dolu olduğuna göre üçüncü şekildeki şişenin kaçta kaçı doludur diyor. Çaktırmadan temizliğimi de yaptım. Şöyle. Şimdi şu kalın kısımlar M birim kolonya alsın. Şu kısımlarda ne? Şimdi ikinci şişede ne kadar dolu? 7 bölü 18. Yani 18 parçanın 7'si böyle düşünebilirsin. Bütün şişe nedir? M, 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 2 tane de N. Yani 3M artı 2N'nin ne kadar olduğunu 1M, 1N'si. İçler dışlar yapalım. 21M artı 214M yazdım, görüyor musun? Şöyle yapalım.
21m artı 14n eşittir 18m artı 18n. Bunu buraya, bunu buraya attığın zaman 3m eşittir 4n, bir kalsın kenarda. Neyi soruyor? Üçüncü şekildeki şişenin ne kadar dolu? Bir tane kalın parça M. Tamamı da zaten 3m artı 2n'ydi. Şurada 3M yazacağım. Pardon, yanlış yazmayalım. M buradan 4, N 3 diyebilirsin direkt. Zaten sadeleşecek. M yerine 4 yaz, N yerine 3 yaz. 4 bölü 3 kere 4 12, 2 kere 3 6. 4 bölü 18, 2 ne de sadeleştirdim mi? 2 bölü 9 aranılan cevap olur. 7 Ceyhan. Şöyle yapalım. Lazermetre bulunduğunuz bir noktanın karşınızdaki duvara olan dik uzaklığını ölçmeye yarayan elektronik cihazdır. Lazermetre ile şekil 1'deki ölçümü yapan usta eşit aralıklarla 7 adım geri giderek şekil 2'deki ölçümü yapmıştır. 7 adım. Güzel. Buna göre bu usta şekil 1'deki konumundan aynı eşit aralıklarla kaç adım ileri giderse şekil 3'ü ölçümü yapabilir. Şimdi bir adımın uzunluğuna x diyelim. Şimdi dikkat et. 7 adım geri gidiyor. Başlangıçtaki duvara olan uzaklık 15,8'di. 7 adım gittiği zaman uzaklığı artıyor. Her adım x'ti. 7x arttı, uzaklığı ne oldu? 17,9. Bunu karşıya at. 7 7,x diyecektim yanlışlıkla. 7x eşittir 2,1. İki tarafı da 7'ye bölersen x eşittir 0,3 senin elde ettiğin bilgi olur. Şimdi ilk konumdan diyor. Ne kadar giderse. Şimdi ilk konumda duvara uzaklığı bu virgülleri hep yanlış yazıyorum. 15,8 duvara uzaklığı. Duvara doğru giderse uzaklık azalır. 0,3 her adımda y tane adım giderse ne olacak? Üçüncü şekil olur. Uzaklık 14 kalır. Bunu buraya, bunu buraya atarsam 1,8 eşittir 0,3y. İki tarafı da 10'la çarpmak gibi düşün. 18 eşittir 3y. Y buradan 6 olur. 6 adım daha giderse üçüncü şekildeki duvara uzaklık sağlanır. Bursa. Rasyonel sayıları bitirdik arkadaşlar. Bu test de bitti. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.